Yine kontrolsüz bir hareket. Şimdi işaret geldi. Orta, kafa vuruşu ve gol! Top ağlara gidiyor. Ahmetoviç topu ağlara gönderen futbolcu. Konyaspor bir sıfır öne geçiyor. Bir serbest vuruş golü. Oyun devam ediyor. Skubic diğer taraftan destek verdi. Rizespor savunması bu topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Erdon Dacı bir topuk pası, gol durumu, bir vuruş dışarıya gitti. Şengelya ile bu kez gole çok yaklaştı Konyaspor. Tek top Yasin. Top kaybı Konyaspor hata. Ceza sahası, tehlike var. Gol durumu, şut ve dışarıya gitti top. Samudio hareketlendi. Kaldırdı koşu yoluna doğru. Samudio ceza sahasına girdi. Ortasını yaptı. Bir vuruş dışarıya. Şkoda çok etkili geldi Çaykur Rizespor. Şimdi Şkoda döndü yüzünü kaleye. Pasını da verdi Tunay. Çok uzak mesafe. Şutu dışarıya gitti. Morozyuk şimdi. İçeride iki oyuncu var. Orta. Fernando bir vuruş, son anda kaleci Şehiç. Harika iki hareket. Topun indiği noktada Dacı var. Dacı bu arada sert bir müdahale. Kart çıkıyor. Ceza sahasında iki dört beş oyuncusu var Çaykur Rizespor'un. Tolunay arka tarafa doğru kafa vuruşu. Son anda çizgiden Yevtoviç çıkardı. Oğuzkan peşinde Fernando pası şimdi Şkoda aldı önüne, ceza sahasına girdi. Şkoda vuruyor, kaleci döndü. İkinci vuruş ve gol! Tunay topu ağlara gönderdi ve bir bir oldu. altmış beşinci dakika. Morozyuk orta yaptı şimdi. Kafa vuruşu gelmedi. Daha öncesinde şey yumruklarıyla Tunay şimdi. Fernando plase dışarıya gitti. Fernando yine hedefi bulamıyor. Morozyuk hareketlendi. Doğrudan kaleye, üstten avuta gidiyor. Yasin bir top kaybı da ondan geldi. Jevtović kenara geldi ve pozisyonu izleyecek Burak Şeker. Şimdi pozisyonu izledim diyor ve elini cebine götürdü. Direkt kırmızı kartını çıkardı Yasin'e. İttifak Holding Konyaspor bir, Çaykur Rizespor bir maçın skoru değerli izleyenler.